Bir yola çıkarken e, yol arkadaşını nasıl seçiyorsun? Neye göre tercih yapıyorsun? Kimlerle, nelerle, nasıl, hangi yollarda ilerliyorsun? Einstein'dan bir alıntı yapmak gerekirse Einstein şey der. Eğer bir ortamda herkes aynı fikirdeyse kimse yeterince düşünmüyordur.
Kesinlikle. Ya o konuda şimdi ben mühendis olduğum için bizim hayatımız sorunların çözülmesiyle alakalı. Yani beyin hep o şekilde çalışmaya başladı.
Hı hı.
Ee, çok küçük yaştan beri. E, öyle olunca da sorun olmayan bir yerde kimse çalışmıyordur bence. Yani sorunlarla baş etmek zaten başlı başına bir sanat. Bunlarla baş edebilen insan da bence sanatçı. Dolayısıyla bu hayatın içerisinde sorunlarla savaşan kim varsa benim gözümde sanatçı.
O benim bir şekilde hayatımı kolaylaştıracak. O da kabul. Benim onun için sarf ettiğim enerji, efor, yani veyahut da maddi bir e, maliyet kısmı. Eğer onun benim hayatımı kolaylaştırdığı kısımda hakikaten karşılıyorsa
Abi ben hayatımda en çok parayı yeniliklerden kazandım. O yüzden yenilikleri seven bir insanım. Sonrasında aslında yatırım diye bir şey olduğunu, borsa diye bir şey olduğunu insanlar öğrendi. Yani sonrasında bu da onlara çok güzel para olarak geri dönüyor. Mesela geçtiğimiz dönemde bin dolar, üç bin dolar, beş bin dolar airdrop veren projeler oldu. beş bin dolar şu an bir öğrenci için çok güzel bir. Aa bu maymun çok tatlıymış, bunu alayım. Aa canım köpecik gözlüğü varmış falan diye ilerledi hep N F T işi. Ve insanlar buradan da para kazandığı için bu sektör devam etti.
abi ben artık şey sistemine geçmek istiyorum ya. Telefonu powerbank kullanmayacağım. Telefonun şarjı bitti mi abi? Bugünlük mesai bitmiş. <laughs> Yeter. O saatten sonra açarım oyunumu, alırım konsolumu, keyfime bakarım.
Öyle bir şey olsa buralarımıza komple batarya takarlar. <laughs> Aman bitmesin diye. Şöyle, e, verimli çalışmak çok önemli ama bizim sektörde verimli çalışmak diye bir şey yok. Yani aslında e, benim bahsettiğim bu on saatlik süreç, on beş saatlik, on sekiz saatlik süreç hep bölük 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 bölük. Yani bir işe başladım, onun üzerinde üç saat çalıştım asla diyemem.
Tablet bitiyor abi, o, o kısım bitiyor diğer tarafa. Böyle bir, bir masam var abi, bir başından başlıyorum, böyle bir kayıyorum. Hop bir daha daktilo gibi <laughs> bir daha kayıyorum.